Herkese merhaba. Bugün hayatımı olumsuz etkileyen bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında bu kazandığım büyük bir farkındalık. Eskiden kendime çok yüklenirdim. Her şeyi mükemmel yapmalıyım, sürekli bir şeyler üretmeliyim diye düşünürdüm. Ama artık kendimi zorlamıyorum ve gerçekten hayatım değişti. Hazırsanız videoya geçelim. Kendimi bildim bileli hep bir baskı altındaydım. Ama bu baskı dışarıdan gelen bir baskıdan ziyade kendime yaptığım bir baskıydı. Hep daha fazlasını yapmalıydım, güçlü olmalıydım, hep bir şeyler üretmeliydim. Bir gün bile bu döngüye ara versem, mesela dizi film izlesem, içimden bir ses üretken olmalısın, bugün hiçbir şey yapmadın gibi şeyler söylemeye başlardı. Yani kendi değerimi ancak çok çalışırsam, sürekli bir şeyler üretirsem, hep bir şeylerle meşgul olursam, çok yorulursam hak edebilirim diye düşünüyordum bir noktada. Ama bu durum uzun vadede üretkenliğe değil, tükenmişliğe yol açtı. Benim bu durumu fark etmem öyle bir günde olmadı tabii ki. Aslında içten içe bir şeylerin tam olarak yolunda gitmediğini farkındaydım. İçimde huzursuzluk ve tatminsizlik vardı. Kendimi zorladığım, yetersiz hissettiğim, tam anlamıyla dinlenemediğim zamanlar çoğaldıkça aslında beni en çok yoran şeyin bu olduğunu anlamaya başladım. Peki artık ne yapıyorum? Artık kendimi zorlamıyorum. Ama bu hiçbir şey yapmadığım anlamına da gelmiyor. Aksine çok daha sürdürülebilir bir düzende ilerliyorum. Artık kendime bir durma noktası verebiliyorum. Bir dinlenme zamanı verebiliyorum. Kendime söylüyorum, diyorum ki yorulduysan dinlenebilirsin. Bugün çok şey yapmamış olabilirsin ama en azından yapmayı denedin. Yapmak için bir adım attın. Bu yeterli. Çünkü yavaş ilerlemek yanlış ilerlemekten iyidir. Şimdi günlerim eskiye nazaran çok daha esnek. Öyle katı kurallar yok. Sabahtan akşama kadar dop dolu bir program yok. Çok daha esnek zamanlar var ve ben bütün günümü verimli bir şekilde planlayarak, kendime vakit ayırarak da kullanabiliyorum. Kendime daha nazik davranıyorum ama daha net hedefler koyabiliyorum. Ve bu bakış açısı bana şunu kazandırdı. Sürekli ertelemek yerine minik minik adımlar atarak ilerlemek. Çünkü ben her ne kadar eskiden kendime karşı çok daha katı olsaydım da, bütün günüm dolu olsaydı, planlarla, yapılması gereken şeylerle, üretkenlikle, her şeyi en iyi yapmaya çabalamakla dolu olsaydı da, elbette takdir edersiniz ki sabahtan akşama kadar çok yoğun olan bir programa her zaman dört dörtlük uymak mümkün değil. Ben de uyamıyordum. Beklentim o yöndeydi fakat gerçekleştiremiyordum. E bu da bende zaten bir tükenmişlik hissine yol açıyordu.
Kendime olan değerimi yitirmeme sebep oluyordu. Bu sebepten dolayı da bu bakış açısını kazanmam bana mükemmel olmamam gerektiğini, zaten olamayacağımı anlatıyor bir yerde. Artık bir hata yaptığımda, bir şeyi yanlış ya da eksik yaptığımda kendime karşı daha nazik davranıyorum. Eskiden daha suçlayıcı yaklaşırdım. Artık daha çözüm odaklı yaklaşmaya çalışıyorum. Ve bu da hayatımda çok büyük bir kırılma noktası diyebilirim. Yani bazı noktalarda fırtına çıktığında, dalga çoğaldığında artık onlarla savaşmak yerine kendimi bırakıyorum. Çünkü biliyorum ki bazı şeyler sadece benim elimde değil. Dış etkenler, diğer faktörler, başka insanlar. Bunların hepsi birleştiğinde elbette ki her şeyi dört dörtlük yapmak çok da mümkün olmuyor. Ve bu sadece benim elimde değil. O yüzden bazen dışsal, dışsal faktörlere karşı elimizden hiçbir şey gelmediği oluyor. Ve bu durumda işte bırakmak gerekiyor bazen. İnat etmemek, zorlamamak. Yani birazcık akışına göre davranmak diyebilirim. Bunu da öğrendim ve uyguluyorum. <laughs> Bunun dışında motivasyon konusu var. Şimdi baktığımız zaman motivasyon sürekli gelen bir duygu değil. Bunu daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Çoğunlukla biz bir işe başladığımız zaman motivasyon geliyor. Şey gibi düşünün. Nasıl anlatabilirim? Mesela ben şeyi çok yapardım. Ders çalışmam gerekiyor. Hiç ders çalışasım yok. YouTube'da gidiyordum. Ders çalışan insanların çektiği vlogları izliyordum. Ve bunları izlediğimde motive oluyordum. Çünkü fark ettim ki sonradan, öğrendim ki daha doğrusu, beynimiz izlediğimiz şeyi yapıyoruz zannediyor. Demek ki biz bir şeyi yapmaya başladığımızda ona olan motivasyonumuz da daha da artacak. Yani sürdürmemiz çok daha kolay olacak. Bu sebepten dolayı da artık başlamak için motivasyonu beklemek çok sürdürülebilir bir bakış açısı olmadığından dolayı ilk önce disiplin benim için önemli. Tabii ki bu disiplin kendi değerlerimi gözeterek, kendime zaman ayırarak, çok sert bir tutumla değil, daha yumuşak ama yapılması gerek şeklinde ilerliyor. Ve disiplinli olduğum zaman görüyorum bunun sonuçlarını, çok güzel dönüşlerini de alıyorum, aldım. Yani baktığımız zaman hayat çok uzun bir yolculuk ve bu yolculuk aslında bizim hızımızla ilerlemeli. Başkalarının bizden beklentilerini bir kenara bırakarak bizim gerçekten ne istediğimiz önemli ve ne istediğimiz doğrultusunda adım atmamız önemli ve bu adımları da kendimizi yormadan, kızdırmadan, üzmeden atmak çok kıymetli olacaktır diye düşünüyorum. Eğer sen de bu videoyu izlerken kendi hayatından bir şeyler görüyorsan, anlattığım şeyler sana çok tanıdık geldiyse Senden kendine sormanı isteyeceğim üç tane soru var. Birinci soru şu. Kendimi zorlamaktan vazgeçseydim nasıl olurdu? Süreç nasıl ilerlerdi? İkinci soru. Bugün kendime ne kadar şefkat gösteriyorum? Üçüncü soru. Kendime ne kadar izin veriyorum? Kendim olmak için. Kendimize karşı nazik olmak hayatta çok büyük farklar yaratabilir. Kendimizi sevmek zorlamakla değil, desteklemekle başlar. Bir arkadaşımız bizden tavsiye istediğinde ona nasıl davranıyorsak kendimize de aynı şefkatle yaklaşmalıyız. Unutmayın ki dışarıdaki insanlar bir hata yaptığında, bir yanlış yaptığında onlara verdiğimiz tepki kendimize verdiğimiz tepkiden çok daha yumuşak oluyor. Biz de böyle bir tepkiyi hak ediyoruz aslında. Kendimize bu kadar sert davranmak ilerleyen zamanlarda bizi çöküntüye uğratır. Bu yüzden kendimizi sevmeden, kendimize saygı göstermeden bu iş olmaz. Sürdürülebilir olmaz. Olsa bile kendimizle gurur duyamadan, yeterli hissedemeden olur. Çünkü bu işin sonu yok. Eğer sen de kendini zorlamaktan yorulduysan ve hayatında böyle büyük bir değişim yaratmak istiyorsan ama nereden başlayacağını bilmiyorsan sana destek olmak isterim. Seninle birlikte senin için en doğru adımları belirleyebilir, içindeki gücü açığa çıkarabiliriz. Eğer benden yaşam koçluğu danışmanlığı almak istiyorsan aşağıdaki linkten formu doldurabilirsin. Kendine şefkatle yaklaşmak hayatını değiştirmenin ilk adımıdır. Sen hazır olduğunda destek olmak için buradayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışırım. Bunun dışında çekmemi istediğiniz başka bir video konusu varsa onu da mutlaka aşağı yorumlara yazarsınız. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.